Aksiyon severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kendi üssümüzü inşa etmeye çalışacağız. Video geçmeden video benim kanalıma çok çok mutlu efendim. 25.000 aboneye birlikte 26.000 aboneye de vereceğiz neredeyse. 50.000 aboneye doğru gidiyoruz. Bana desteklerinizi bekliyorum. İzleyen herkes bir abone tuşuna basarsa, bir de beğenip hype tuşuna basarsa çok çok sevinirim. Hype atanları da, hype atıp yorum atanları da kalp bırakıyorum efendim, onu da söyleyeyim. Şimdi bu oyuna yardım dedim, oynayalım bakalım ne olacak. Şimdi ücretsiz diyor. Bakın ben buradan bir sandık aldım ama o sandığı nereden alacağım? Savaş dedim abi bak. Burada böyle görmüş olduğunuz gibi biz buradan paralar cukkalıyoruz. Burada silahlar var. Mesela 50 dolara bu kutuyu alalım. Hatta iki tane alalım bu kutudan, tamam mı? Aa, Gold Crate hazır diyor. Açalım bakalım ne gelecek Gold Crate'ten. Aa diyor ki Robux'u diyor kardeş diyor. Olmaz diyor. Aa, elektrik kutusu işte bu, bakın bu. Bu verdi bize beleş. 2 saat mi? Oğlum 2 saat ne lan? 99 Robux istiyor. Oha. Bunlar da 4 dakika istiyor. Öldük bu arada yani. Şuraya gelmemesi gerekiyor bunların. Öldük, ne bak. Bitti bu kadar <laughs> falan. Şimdi burada 50 crossbow alıyoruz. 75 spike alıyoruz. Şimdi ben bunların konumlarını beğenmiyorum. Bunu söyleyeyim. Mesela şunu kaldır. Şunu kaldır. Bunu kaldır abi bak. Bunların bir kere bak şöyle. Ha ama dur. Evet abi hepsini bak. Şimdi bakın bizim bu korumamız ya. Abi bir kere bak. Adam gelecek ya bak. Bir kere bizim şurada şöyle 3 tane olması lazım, tamam mı? Bir de burada olacak ki biz burayı savunalım. Bakın savaş diyelim şimdi, dur bir saniye. Bir tane daha mı vardı bizim bir şey orada? 4 tane bloğumuz var. Tamam. 4 tane blokla da bakın bunu kapatacağım. Burayı. Şöyle. Aynen. Şimdi burayı kapat. Savaş diyelim bakalım. Vurma. Det vurmayın lan. Baba nasıl gidiyor baba? Nasıl gidiyor baba? Oğlum hayırdır siz kime vuruyorsunuz? Buradan güzel para kasıyoruz şu an. Aa ama bunlar kırılıyormuş. Yok kırılmıyormuş ki oğlum. Bu kırıldı sandım, kırılmıyormuş. Oğlum 4 tane yok muydu bu ortada, bir tane daha yok muydu? Ortadakini kırmışlar demek ki. Oğlum ben oyun ne olduğunu oyunu mu unuttuk? Şimdi ne kırılıyor bu arada oğlum harbiden. Bunlar niye kırılıyor? Hasar yedikçe kırılıyor demek ki. Demek ki bu kadar öne koymak saçmaymış abi. Yapacak bir şey yok. Bunu yeni olarak başlangıç paketi ne? Oha silah veriyor. Oha. Oha silah veriyor. Hayır tutun tuttum, hayır vurma. Git lan. Tamam dur. <laughs> Dur çok zorlanıyor şu an. Wave 9'a geldik. Oğlum 50 vuruyorum da yani ayvah bu da gitti. Hadi oğlum hadi oğlum. Hadi yaklaşma. Oy bir tane şey kalsın. Durduralım artık. Durduralım. Şeyi de kaçırdık. Şimdi buradan bloklara gidelim hemen şöyle. Hatta aynen blok alacağız buradan. Silah değil. Bak ben bundan almak istiyorum. 50 50 50 veririm buna. Rozo önemli. Çünkü çok çabuk kırılıyorlar ya. Abi kırıldıkları için şuraya daha bir tane daha koyayım. Bak aslında bak çok saçma. Şu benim hareket çok saçma. Niye? Hemen onu söyleyeyim. Zaten aynen bak. Şimdi bak mesela benim bunu böyle yapmam gerekiyor bence bak. Hatta şöyle yapmam gerekiyor ki maksimum zaten böyle. Uy, üçlü koyduk buraya. İnsanların kafası karışsın diye bir tane şu yanıma koysak ya da bak gerilerde hiç yok. Bir de bunu buraya koy. Bir tane bunu buraya koy. Bir de ben bunu buraya koydum. Savaş dedik bakalım. Vurun oğlum, vur vur, aynen öyle, vur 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 vur. Vur acıma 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 vur. Ne var ne yok vuracağız abi. Para kazandığımız için direkt bir şey alabiliriz buradan. Silah. 5 dakika yeni silah. Oğlum adamın savaşlı şeylere bakar mısınız bu adamların? Bunlar ne değil oğlum, adam bloklarla buraya üs yapmış. Oha ay oğlum manyak mısınız siz, bunlar ne? Bak şu an çok daha rahat ilerliyoruz. Kimse kırılmasın ama abi. Herhangi biri kırılmasın. Bunların acaba şeyi mi var? Keşke nasıl kırıldı da yazsa. Keşke nasıl kırıldı da yazsa, ben de ona göre oynasak değil mi yani? Keşke. Bunları vur hocam. Bunlara vur. Silah var.
Robux'muş. Ücretsiz yazan şey ne? Ha 3 aa bakın biraz daha oynadığımız takdirde bize şey verecek. 3 tane daha bize verecekmiş. Şöyle vur oğlum bunlara, vur vur. Aa bak bunlar koyu, niye koyu bunlar? Daha mı fazla vuruyor acaba? Bak bunlar koyu renk. Niye? Oha ne oluyor? Oğlum ne oldu? Gece oldu. Vallahi gece oldu. Vur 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 bak bunlardan kesin. Aa gece puanı aldık. Gece puanı ne işe yarıyor? Oğlum çok zor indiriyoruz. Bu ne böyle? 25. Bence bu blokları oraya korumak yerine kendi bu şeylerimizi korumamız daha mantıklı gibi geldi şu an. Sanırım öyle. Ya da tepe... Aa, bir fikir buldum. İnanılmaz bir fikir buldum şu an. Şu an aydınlandım. Bakın şu an aydınlandım abi. Net bir şekilde. Şu an aydınlandım. Birazdan göreceksiniz yapacağım taktiği. Şunu öldürelim artık, ondan sonra da bitsin zaten. Aynen şimdi bu şunu da. Aynen. Toplayalım. Şimdi bakın. Bunların tamamını şöyle kaldır, tamam mı? Bak. Taktiğimiz şu olacak abi. Hiç bunları da boş ver. Hiç önemli değil. Şimdi bakın. Buraya blok. Bir tane şuraya blok. Bir de şu arkaya blok. Bunları bu tepeye koyacağım abi. Tepeye koyduğum zaman vurmaları daha zor olacak. Bir de şu köşelere de koyalım hemen şöyle bakın. Bir de şöyle. Tamam. Bu şekilde daha çok alacağımı düşünüyorum. Şuradan crossbow 6 tane gelmiş. Spike de gelmiş. Aslında Spike de alabiliriz. Hayır, Spike var. Turret. Canavarları vuran kule. Bunu alalım abi o zaman. Bunu 250'ye çok çok para verdim ha. Bak çok para verdim. Beni sinirlendirmesin hiç kimse. Bunu buraya koyduk. Bir de abi bunun üstüne. Oha oğlum böyle yapayım ben o zaman. Savaş bakın şimdi. Bayağı iyi. Haydi oğlum. Haydi haydi haydi. Çok iyi. Bayağı bir para kazanacağımı düşünüyorum bu arada. Yani gerçekten bayağı bir faydası olacağını düşünüyorum. Bu sandıkları açabiliyor muyum? Sonunda açabiliyoruz. Ahşap kutuyu açtık bakalım ne geldi? Güzel bir şey gel be. Haydi oğlum. Sıradan mı geldi? Crossbow geldi. Yani crossbow ne kadar kötü ya. Abi bir şey gel. Sıra dışı bir şey gelsin bari. Hadi tüfek sıra dışı. Oğlum zaten benim sıra dışıymış ki. Benim zaten sıra dışıymış. Bu şeyi nereden alacağım? Mağazadan mı alacağız peki? Ben bu eşyayı nasıl değişeceğim hocam? Bak bu önce bunları vuralım. Abi dur gelme. Bizim bayağı rahatız bu arada. Bak o şeyi aldım ya, o benim bayağı işime yaradığını düşünüyorum. Vallahi bayağı işe yaradığımı düşünüyorum. Bak astronot diyor ki bize 50 verirsen de 3 tane bundan vereceğim sana diyor. Oğlum oha 50 şeye bak. Fazla veriyor ha. Harbiden iyi veriyormuş o. Bak 50 tane bundan ve şu an bende 18 tane var. Şu an o yüzden gönder demeyeceğim. Hiç gerek yok. Aa kaybetmişiz. Tamam olur olur öyle abi arada. Olmaz mı yani? Olur öyle arada şeyler yani. Öyle can sıkmaya gerek yok. Şimdi kılıç burada bak. Buna sahip değilsiniz deme. Hayır ya hayır. Evet bakın burada aslında bir sürü silah var. Ben bunu almak istiyorum. Bunu kullanacağım biraz. Yani kötü diyor ama yapacak bir şey yok abi. Ben bunu... Oy. Oha. Taramalı mı peki bu? Oğlum taramalı gibi kullanıyorum. Bir de oto atıyor bak bir saniye bak. Vallahi oto atıyor. Bir şey değil mi size? Abi inanılmaz bir şey yapacağım şimdi. Bak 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 bak. Bu taktiği var ya. Herkes söylemez, size biraz hile yapacağız. Bak şimdi buradayken. Abi bastık F6'ya. Bak bak bak. İnanılmaz. Böyle var ya, kaybetme ihtimalim yok. Aşırı iyi bir hamle yaptık. Buradan eğer bana 50 tane gelirse oradan 3 tane kutu alacağım ve bize bayağı kar sağlayacak. Şu an tamamen 3 tane kutu istiyorum. Ve bayağı da para aldık. 415 dolarımız var. Şu an aşırı iyi gidiyoruz abi. Ama bu demek ki silahlar çok OP bir şey gerçekten. Bunu da görmüş olduk burada. Yani silahlar gerçekten çok OP.
Dalga 10'a kadar geldik. Şu an 26 tane ay parçacığımız var. Tabi buradan gelmeyecek çünkü aylı gözüken biri yok. Ay, ah bak buradan gelecek. İndir abi ama bir şey diyeyim ya. Bir yerden sonra canları çok abi. Bize daha güçlü bir silah lazım. Çünkü canları çok. Ya inmiyorlar. Bak sağ iki kuleyi indirdiler mesela. 500 paramız oldu. Wave 12'ye kadar geldik. Çok rahat ilerliyoruz. Şu an çok tatlı. Şu an bayağı bak şunu indir, şunu indir. Şuradan bana şey gelsin. Aynı öyle 30 oldu. Kaç dakika daha kalacağını bilmiyorum. Kaç dakika daha kalacağı yazmıyor. Umarım uzun sürelerde kalıyordur ki bunu biz 50'ye tamamlayıp 50'yi tamamladıktan sonra da bir güzel şey yapalım. Bak buradaki bir kutuyu daha geldi. Aha oradan da 2 tane gelecek. 32 olacak değil mi? Vallahi 32 oldu. Güzel. Çok güzel. Buradan indi. Kaybettik. Kaybettik. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Kaybettik. Onun direkt hiç artık oynamaya gerek yok. Şimdi bayağı bir ilerledik ama. Şimdi bu ben bir tane demir kutuyu almak istiyorum abi. Buraya ben 300 dolar yapıştırdım ama yapacak bir şey yok. 10 dakika bekleyeceğiz ve bundan sonra iyi gelecek. Ne diyor? Ücretsiz kutular. 40 dakika için talep et diyor. Okey, talep ederiz. Ve ben buraya yavaşlatır ve can şey yapar diyor. Ben 250 dolar verip turret almak istiyorum yine. Hemen şöyle turret dikeceğiz buraya hemen. Şuraya hatta dikelim. Ya da şuraya mı diksek? Arkada olsun. Aynen böyle olsun, arkada olsun abi. Haydi bakalım. Bak 2x varmış. Oğlum 2x tuşu varmış ya. Otomatik dalgada açık dedik. Tamam oğlum 2x tuşu varmış ya. Biz de yarım saattir tek X'te oynuyoruz. Aa bileydim var ya öyle oynardım ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. F6'ya basayım da <laughs> aynı zamanda. Arkada auto clicker açtık bakalım. 10 dakika demir kutudan iyi bir menzilli silah istiyorum. İyi bir menzilli silah gelirse çünkü çok rahat indiririz. Şu an Wave 10 bakın. Wave 10'a kadar geldik abi. Çok hızlı ilerlemeye başladı. Oyun çok güzel. Turret'lar iyi iniyor. Bak bu kule düştü ama bir kulenin düşmesi hoş olmadı. Bir kulenin düşmesi hoş olmadı. Onu indirir miyiz? İndiririz. Tamam 40 oldu. 40. Şimdi gayet iyi 40. Zaten Wave 12'ye kadar gelebiliyoruz. Bizim için yeterli seviyeler burada aslında. Eyvah. Eyvah dur yapma. Oğlum. Her şeyi yok ettiler şu an. Bak bunu rahat indirdik. Ama bunu biraz daha zor indireceğiz bence. Bakayım. Yok zor indirdik abi zor. Zor indirdik, yapacak bir şey yok. Hemen şöyle yine bizdeki 341 lirayla yine bir turret alalım. Turret çünkü bizim alabileceğimiz seviyelerde paralarda. Bir de spike alacağım 75 dolara, tamam. Şimdi spike'ı buraya koyacağım. Aslında sağa koymam lazım ama ben tam şuraya koyacağım ki biraz gelince yavaşlasınlar. Bir de buraya da bunun tepesine koyabilirim. Bunun tepesine de koyalım. Ve savaş diyelim. Haydi oğlum, güzel bir şey bekliyorum. 46 oldu bu arada. Onu söyleyeyim yani yakında, harbiden yakında geleceğiz. Yakında geleceğiz. 75'i tamamen aslında şu kısmı spike'larsam daha hoş olur. Bence öyle yapalım. O kısmı tamamen spike'layalım. 48 oldu. Haydi oğlum bak bir tane 50 olacak ve 50 olduğu an. 50 olduğu an o işler bende işte. Şov başlasın. Bakayım 50 ben ah verdi. Verdi verdi verdi. Ve evet şuradan hemen gönder diyelim. Ve ödülümüzü aldık abi. 120 yaparsak bu turret'ı veriyor oğlum. Oha burada bir sürü neyin ne vereceği yazıyor. Ve 3 tane şey aldık şimdi değil mi biz? Aldık mı? Almadık. Abi bir şeyler almış olmam lazım benim. Bak burada bunu aldım. 3 tane kutu almışım. Bu 3 tane kutu buraya mı geldi? Benim kafada deli sorular ya. Yemin ediyorum benim kafada deli sorular. Acaba o kutular nereye gitti mesela? Bir şey almayacağım oyun dur. Oyun dur, bir şey almayacağım, özür dilerim dur.
Yapma. Öldük. Ve şimdi abi şöyle bir şey yapıyoruz. Bakın şimdi iyi izleyin, iyi izle, iyi izle, iyi izle. Şimdi burada blok aldık. Ben şunu fark ettim. Blok aldığım için bunları aslında her zaman en tepeye koyacağım. Bakın yerde olmaları çok saçma geldi bana şu an. Şu an geldi peki. Şimdi bunları ben tepelere koyacağım. Bakın şuraya aynen böyle bak. Aynen. Şurada da koyalım. Şunu da koyalım. Şöyle. Ve buraya ben spike'ları döşeyeceğim. Ve aynı zamanda da şuraya blok koyacağız ki bunlar gelirken zorlansın. Buraya değil. Hayır hayır, yanlış yere koydum. <gasps> Yanlış yere koydum. Bu blokmuş bu arada. Yani ben bunu şey sanıyordum. Bu bir blokmuş. Böyle koyduk. Tamam. Bakın bir tek sol taraf açık kaldı. Onu da yapacak bir şey yok. Çünkü şu an alabileceğim bir blok yok. Yani 20 saniye sonra açılacak. Şu an buradan bir şey alamıyoruz. Bir tane spike daha alamıyorum. Onu da alamıyorum. Çok güzel. Tamam, böyle artık oynayacağız. Bir sesi kapalı mı benim oyun? Evet tamam, kapalıymış. Şimdi buradan savaşı diyelim. Daha iyi şey yapacağımızı düşünüyorum bu arada. Yani onu söyleyeyim çünkü spike açtık buraya. Şöyle bir de F6'ya da basıyorum. <laughs> Yani hiç şey de demiyorum, kullanmıyorum ama F6'ya basıyoruz. Şimdi 5 dakika sonra demir kutu da gelecek. Demir kutudan güzel şeyler geleceğini düşünüyorum. Yani bir nebze de ay parçaları şey gitti. Etkinliği gitti. Bizde 10 tane daha geldi. Aslında en baştan 2x yapsaydık şu an büyük ihtimal tahminimce 100 olurdu ama yine açam 110 olur muydu acaba? Bak keşke bilseydik ya. Üzdü o şu an. Neyse. 10 dakika verify dedik. Vermeyeceğim sen verify dediğim anda bana. Yani verify dedim hocam. Ha, gruba katıl diyormuş. Gruba katıl diyormuş hocam ya. Gruba katıl dedin, ben nereden bileyim ya. Oho. Neyse hocam böyle devam edelim. Gruba katıl diyormuş. Oha. Şimdi bak dalga 16'ya geldik oğlum. Oha çok iyi gidiyoruz şu an. Şu an çok iyi gidiyoruz. Bak ortadaki blokları kır. Aa, bir şey diyeyim mi? Orayı kırdılar ya, hepsi gidiyor. Bunu hiç düşünmedik. Hepsi gitti. Abi burada stop artık daha da kazanacağımızı düşünmüyorum ben ama aynen stop yapmak lazım. Bunu görmüş olduk. Bir tanesini kırınca hepsi gidiyormuş. Buradan bloklardan yine 4 tane blok var. Önce bir önü kapatalım da ondan sonra halledeceğiz onu. Yine spike'lardan alalım. Spike almayacağım ya. Bir tane turret alayım abi. Yok tamam. Şimdi şu bloklarla burayı da kapatalım şöyle 4 tane aynen. Bir tek şurada boşluk olacak. Şurayı şöyle kapadık. Bir de şu tepeye mi koyalım? Bir yere koyayım bir tane ya şuraya. Aynen böyle olsun. Yine açalım abi savaşımızı. Şöyle. Aynen. Gelin bakayım abi sizi yavaştan. Gel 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 gel. Gel hele gel gel. Tamam çok iyi. Dalga 16 17'ye kadar gelebildik. Bakalım şu an ne kadar geleceğiz. Şimdi bu önü kapattım. Kapattığım için çok iyiyiz şu an. O spike'lardan geçerken de hasar yiyorlar. O yüzden en baştayken çok rahat ediyoruz. Onu belirteyim yani en baştayken çok rahat ettiğimiz için çok şanslıyız şu an. Ve evet burayı kırdılar. Olur öyle olur. Kırabilir abi. Sorun değil. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bak burayı kırdı ama sıkıntı. Ve 14'e kadar geldik. Güzel. Tam güzel ilerliyoruz abi şu an. Şu 5 dakikaya açılırsa artık kaç saniyesi var? 2,5 dakika, 2,5 dakikaya açacağız. Yine dalga 16'da kaldık. Normal çünkü blok sayımız az olduğu için bütün şeyleri aynı bloğa koymak zorunda kalıyorum ve bunu yaparken de büyük sıkıntı çekiyoruz. Yani mesela bir tane kaldı yine. Dalga 17. Gücüm yet dalga 17 tamam abi, maksimum dalga 17 başka da yapamaz bu şey, onu söyleyeyim. 466 paramız var. Blok geldi mi yine bloğa bakacağım. 2 dakika diyor ama blok. Aa taş blok var. Olur taş blok alalım. Yapacak bir şey yok abi. Bazen alacağız bunları, yapacak bir şey yok. Ben en baştan buraya yapmak istiyor muyum? Şöyle şunu bir kaldıralım. Oha böyle yaparsam ne olacak? Mesela bu yere düşecek mi bunu? Aa. Oğlum böyle tepede olursa mesela bunların ne olacak? Oha. Şu an felaket bir taktik bulduk. Mesela şu an savaş başlat diyelim. Ha yere düşüyorlar. Bir zeki bir biz zeki değilmişiz. Tamam bunu <laughs> öğrenmiş oldum yani. Bir anda ben tek kendime çok zeki biri sandım. Şimdi bir buraya koyuyorum. Bir buraya koyuyorum.
Tamam mı? Bir tane buraya koyuyorum. Öncelikle bunları kaldırıyorum çünkü taş daha zor kırılan bir şey. O yüzden buraya 4 tane taşı koyduk. Tamam. Şimdi 4 tane daha bloğumuz var. Buraya koydum, buraya koydum, şuraya koydum, bir de şuraya koyayım. Aynen. Şimdi 4 tane bunları önce bunları koyayım. Şöyle koyduk. Buralara ikişer tane koyduk. Tamam. Şimdi biraz da paramız var. Biraz geri kalan parayla şuradan crossbow mu alsak? Ya da crossbow alma, şunu alalım. Bir tane bunu alalım. Bir tane bunu aldık. Bir tane bunu da buraya koyduk. Şimdi savaş diyelim hemen. Yine bir dakikaya da açılıyor bu arada. Savaş dedik. Ve bakalım bu yeni taktiğimize nasıl burayı savunacağız. Önceden 17'ye kadar gelebiliyorduk. Bakayım bu sefer 17'ye gelebilecek mi? Şurası çok erken yıkıldı yalnız. O benim şu an canım sıktı. Yani şu kısım çok erken yıkıldı. Ben bu kadar erken yıkım beklemiyordum. Aa, iki taraf çok erken yıkıldı ya. Oraya da bir taş <laughs> oraya da bir taş koymak lazım. Onu fark ettim şu an. Oraya da bir taş koymak lazım abi. Yoksa olmuyor yani. Bir sıkıntılar. Vurun dalgayı, bunları basit hallediyoruz. Şu an kadar yaklaşamadılar bile. Vurma tehditleri tabii ki de olacak. Yani mecburen yapacak bir şey yok. Vururlar. Bu tehdit. Hallederiz, yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Onu da indirdik. Harika gidiyoruz. 241'e kadar vardık hocam bak. 241. Oy, çok iyi indirdik. Tamam. Abi indirsene onları. Haydi haydi haydi. Tamam. Dalga 11'e kadar geldik. Biraz zorlanıyor gibiyiz. Çünkü bloklar çok hızlı kırmaya başladı. Geçen yine bloklar bu kadar hızlı kırılmıyordu. Bak abi işte ortadaki bloklar çok sağlıklıymış. Gerçekten o ay yine verdi baksana. Hiçbir şey olmadı bloklara. Mağazada yenilendi bu arada. Yine mağazaya gideceğiz birazdan. Oradan bir şeyler alacağız ama çok ilginç ya. Gerçekten yani. Aa, şey geldi. Hemen onu açalım. Hemen onu açalım. Demir kutuyu açıyoruz. Hazır mısınız? Haydi bakalım, demir kutuyu açtık lütfen abi. Epik. Epik bir şey ver. Abi aynı şeyi verdi. Abi yine crossbow verdi, şaka mısın? Abi yok artık ya. Yine crossbow verme be adam ya. Aşırı canım sıkıldı biliyor musun? Aşırı canım sıkıldı ya. 10 dakika bekle. Ben bunu kaç dakika bekledim oğlum? Geç desem. Bak Wave 17'yi de geçtik. İşte mi ortadaki blokları alamıyorlar ya. Bu ortadaki blokları alamadık diye çok şanslıyız. Abi iyi ki geçe tıkladım ya. İnternet sıkıntısı yaşıyoruz kardeşim. Bu ne ya? Abi ben kafaya taktım. Elektrik kutusunu açacağım abi. Geç dedim. Hiç umurumda. Bakın biz buna var ya 99 Robux veriyoruz ve benim Robux'um 30'a düşecek. 30 Robux'um kalacak ama olsun. Sıkıntı yok. Açtım bakalım. Allah için güzel bir şey gelsin lütfen. Lütfen güzel bir şey gelsin abi. Bak açıyorum, hazır mısınız? 3, 2, 1 ve elektrik kutusunu açtım. Lütfen epik bir şey ver. Hadi oğlum. Nadir katana verdi. Katana verdi oğlum. Çok iyi. Çok çok iyi abi. Şuna bir tane vuracak insan evladı kalmadı mı ya? Bak stop dedim, hiç umurumda değil. Buradan kılıcı alacağım. Oğlum oha, kılıca bak. Ama tüfek versen daha mutlu olurdum oyun. Yani doğruya doğru biraz doğru konuşayım oyun. Tüfek versen çok mutlu olurdum. Şu an o kadar mutlu değilim. Şurada bir tane koyduk. Şimdi başlatacağım, bakayım ne kadar fark edecek. Bunu da görmüş olacağız. Evet. Bak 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 nasıl indiriyoruz, nasıl indiriyoruz. Oy, indiriyoruz çok rahat. Harika şekilde indiriyoruz abi. Oğlum bu kadar hızlı indirmeyi beklemiyordum ha. Kaç vuruyoruz? 20 mi vuruyoruz abi? 30 vuruyoruz galiba. Yani nadir. Oha 40 vuruyoruz. Bir şey diyeyim mi? Aa bir de elektrik efekti bırakıyoruz adamlarda. Adamlarda bir de elektrik efekti bırakıyoruz. Çok iyi. Fazla iyi. Abi buraya gelmeyin ama siz kardeşim. Tamam ben size bak böyle vururum. Hiç sıkıntı değil. Dalga 12'ye geldik. Umarım Geçebilirim ya bu dalgayı. Bak dalga 17'yi geçtik ya. Benim şu an dalga 20'ye gelmem lazım. Soru işareti diyor Wave 25'te. Oraya kadar gelebilir miyiz onu bilmiyorum hocam. Orada tehlikeli şeyler var. Orayı ben de bilmiyorum. Gelemeyebilirim yani. Tamam. Wave dalga 16'ya geldik. Şöyle şunları hemen. Hemen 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 hemen. Çok iyi. Vur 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 vur. Oğlum nasıl gidiyoruz lan? Harika. Bir saniye ama buraya dalga 18'i tutmamız lazım. Bizim elektrikler çok iyi harbiden ya. Bak nasıl vuruyoruz oğlum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Tutun çocuklar. Tut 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 vur vur vur. Haydi oğlum çok iyi. Dalga 20'ye ben şimdi dalga 25 geçer geliriz. Kılıcım aşırı iyi. Ben buna 99 Robux verdim. Oo eyvah bunlar ne oğlum? Lan büyük şeyler geldi. Hayır bu kuleleri yıkmanıza izin veremem abi, hayır. Bir şey diyeyim mi? Bu kuleler aşırı iyi abi. Oğlum bu bloklar o kadar iyi ki adamlar buraya hiçbir şey yapamıyor. Vur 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 vur. Şimdi bay öküz gibi vuruyorum bu arada. Bu bloklardalar ve hala vuramıyorlar. İnanılmaz. Tamam bunu değil. Wave 21'e kadar geldik. Wave 25'e geçer miyiz diye düşünmüyorum değilim. Onu söyleyeyim, vurmayasın ama bunlar. Bunlar tek atar bak. Bunlar tek atar, yapma. İlk defa bir tane blok kırıldı ha. Vallahi ilk defa kırıldı, çok şaşırdım şu an. Tamam abi vurma vurma indireyim. Vurmayın, indireyim onu. Tamam bak buradaki elektrik adamları indirdik. Çok iyi. Ay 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 nasıl vuruyor nasıl vuruyor nasıl vuruyor, tamam. Tamam tut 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 tut. Eyvah. Eyvah tutun çocuklar onu. Tutun tut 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 vur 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 vur. Tamam ve bir şey gelecek. Oğlum bir şey gelecek ve bir. Oğlum bu ne, kraliyet zombisi ne? Ben bunu nasıl tutayım? Geliyor eyvah. Oha bayağı vurdum. Oha çok iyi. Kazandık, Wave 25'e geçtik oğlum. Ve 1100. Oğlum bu ne lan, alien zombi bu ne, uzaylılar geliyor. Wave 26'da artık uzaylılar geliyor. Bir şey diyeyim mi? Benim sadece şu an kılıç çalışıyor. Yani başka hiçbir şey çalışmıyor size yemin ediyorum. Diğer hepsi o kadar kötü ki şu an benim kılıç haricinde başka hiçbir şey çalışmıyor. İndir abi indir, acil in, acil indir. Bir şey diyeyim mi? Ben böyle Wave 50'ye aa vurdu bir tane. Wave 50'ye gelemem. Çünkü niye gelemem abi? Bunların da bir kotası var yani. Bunların da bir kotası var. Vuramaz bu kadar. Bir şey diyeyim mi? Bayağı para aldık. 1300 para aldık. Oğlum bu ne lan adam? Oha koşma o kadar hızlı. Abi yok, imkanı yok ya, yok yok. Yani bu sondu. O belli oldu yani. Bu son. Abi baksana nasıl koşuyorlar. İmkanı yok. Çok iyi savaştık, bir şey değil mi? Yani ben bu kadar iyi savaşmayı beklemiyordum. Bu kadar iyi savaşmayı hiç öngörmüyordum da yani. Bu ne oğlum? Bayağı iyi savaştık. Böyle bir şey olur mu? Yani 1300 para da kastık. 1300 para çok iyi. Şöyle çok iyi. Baksanıza. 750 ama bunlar gelmiyor abi. Bunlar niye gelmiyor? Mesela minigun var 3000 dolara. Yoksa yapacak bir şey yok. Biz spike'lardan devam abi. Spike aldık. İki tane daha spike aldık. Tamam şimdi spike'ları buraya yerleştirelim. Oha bir şey vermiş. Oğlum oyun bize bir şey vermiş. Flamethrower vermiş. Çok kısa mesafesi var. O yüzden bunu tam ortalarsam eğer güçlü olabilir. Onun içinde aslında tam ortası neresi oluyor? Şurası mı oluyor? Şuraya bir tane blok koysam bir şey mi aslında bak bunu ortalayayım. Şunu şuraya koyalım. Bunu böyle bu flamethrower'ı da böyle yapalım ve görelim bakalım flamethrower neymiş. Oğlum ne çabuk kırıldı şu iki blok ya. Gözünü seveyim, bu kadar hızlı kırılmasın bu bloklarda yani. Bunda bir şey olsun. Adamda magma kutu var. Oğlum bundan bir şey çalabiliyor muyum? Open. Çalamıyorum. Çalamamak üzücü oldu. Çalamamak üzücü oldu. Oğlum bunlar ne böyle? Manyak mısınız? Aa adama yardım edebiliyorum. Edebiliyorum değil mi? Harbiden bak arkadaşlarınıza böyle yardım edebilirsiniz. Bu da güzel olmuş böyle bir şey olması da arkadaşlarınıza bu sayede yardım edebiliyorsunuz. Güzel yapmışlar bak, bunu beğendim. Bunu takdir ediyorum abi. Ben adama yardım edebiliyorum. Arkadaşlarıma yardım edebiliyorum. Güzel. Güzel bir fikir olmuş. Bunu sevdim. Bunu sevdim. Flamethrower da hiç fena değil biliyor musun? Vallahi güzel. Flamethrower da direkt yakıyor şeyleri.
Zombileri, uzaylıları falan çok güzel yapmışlar abi. Harbiden bu işi beğendim. Şunları kılıcımıza çok iyi. Bunu direkt veriyor zaten size. Bakın şurada 40 dakikada bir sürekli diyor ya, ücretsiz kutu burada veriyor size. 2 saat beklerseniz siz de böyle bir kılıcınız olur. Bence bekleyin yani demir kutu falan almakla uğraşmayın. Zaten bu gold crate de burada hazır diyorum. Bu da paralı. O yüzden böyle şeylere hiç gerek yok. Mağazada zaten alınacak bir şey yok. Şöyle göstereyim size. Yani 30.000 dolar 1500 şey mi vereceksiniz? Vermezsiniz. 8.000 dolarlıkmış bu benim açtığım crate. Gold crate de 3000 dolar. Yani 8.000 güzel. Beğendim. Şöyle indirelim oğlum. Ne oldu ha? Zombi ha? Gitti oğlum. Foton gitti la zombi ha. Fotoş gitti. Foton gitti oğlum. Oğlum tüm bloklarım kırılmış. Niye gitti hemen tüm bloklarım ya? Allah Allah. Bu kadar kolay gitmemesi lazım. Bak. Şimdi şu wave 22'ye kadar gelelim. Ondan sonra ben tek başıma o boss'u yenebiliyor muyum ona bakacağım. Bakayım yenebileceğiz mi? Ben yenemeyecekmiş gibi geliyor bana. İnşallah yeneriz. <laughs> Bilmiyorum yani bana bu kılıç sayesinde yenmişim gibi geliyor. İnşallah o yüzdendir. Tüm spike'larım ve tüm bloklarım gitti. Yani bu üzücü bir şey tabi. Bir şey değil mi? Flamethrower çok iyi abi. Vallahi Flamethrower kaç vuruyor bilmiyorum ama direkt hepsine tek atıyor. Bakayım şimdi boss'ta göreceğiz. Bakın ben vurmuyorum hiç. Boss şu an geliyor. Evet, kral zombisi geldi ve ben hiç vurmuyorum şu an. Bakalım. Flamethrower yıktı geçti Flamethrower'ı ve bakayım kazanabilecek. Kazanamadık, tek yedik. Oha ne? Oğlum demek ki kazanamıyoruz. Böyle bir şey olamaz ya.